Bütün Şadoğulları neredeyse canıyla senin günahının bedelini mi ödüyordu ha? Sense hiç konuşmadan sadece kızını mı kurtarmaya çalışıyordun bu yangında? Öyle mi?
Babam bunu bizim için yap. Ben senin masum olduğunu biliyorum. Sadece Miran için değil, kendin için yap. Sana atılan iftiraya inanan herkese göstermek için yap.
Göstereceğim babam. Herkese göstereceğim. Herkese göstereceğim. Esma, benim seni hemen görmem lazım.
Hazar ben nasıl geleyim? Çıkamam buradan.
Seni aynı yerde bekliyorum, hemen gel. Yoksa ben oraya geleceğim Esma.
Anne? Hayırdır, ne oldu? Kötü bir haber mi var?
Ee, şey, bizim köyden bir eski bir tanıdık vefat etmiş de ona üzüldüm biraz. Ee, yok, sen tanımazsın eskilerden.
Allah rahmet eylesin.
Ee, aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Yok ana yok. Sağ ol. Anne nereye?
Ee, büyük hanımın kıyafetleri vardı da terzide. Onları alıp geleceğim.
Büyük ana aradı mı?
Ay çok yoruldum vallahi. Nasılsın Fırat?
İyi.
Esma abla yok mu?
E şimdi çıktı, görmedin mi?
Görmedim.
Nasıl görmedin ya?
E, görmedim diyorum. Uçtu herhalde. Neyse ben şunları götüreyim de ütüleri bozulmadan asıversin.
Ne ki onlar?
Büyük hanımın kıyafetleri. Esma abla terziye uğra da geçerken alıver dedi. Aldık işte.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz.
Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Atuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kaan olur, ondan Kaan olmaz.
Yayını ger, okunu at akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan yirmi üç Kasım Salı akşamı A T V'de başlıyor.